Edinilen bilgiye göre İstanbul'dan Hatay'a giden Bahri Kaplan idaresindeki 31 HF 284 plakalı yolcu otobüsü Tem Otoyolu Düzce Yeşilyayla mevkiinde sebebi belirlenemeyen bir nedenden ötürü alev aldı. Otobüste bulunan 46 yolcu büyük bir panikle kendilerini dışarı attı. Yolculardan iki tanesi yangın sebebiyle hafif şekilde yaralandı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve Düzce Belediyesi İtfaiyesi ekipleri yangına müdahale ettiler. Yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Yangın sonrası tamamen yanan otobüs kullanılamaz hale gelirken içerisinde bulunan ve yolculara ait olan eşyalar da kül oldu. Yangın nedeniyle İstanbul-Ankara istikameti bir süre trafiğe kapandı. Büyük bir korku yaşayan yolcular otobüste bir patlama olduğunu ve ardından da yangının başladığını kaydettiler.
İstanbul'dan Antakya'ya gidiyoruz.
Nasıl oldu?
Arkadan bir kütürtü sesi geldi. Şoför sağa çekti, durdu, ancak inebildik. Sonra araba alev aldı işte görüldüğü gibi.
Yangınla ilgili soruşturma başlatılırken otobüste bulunan yolcuların 10'unun Suriyeli olduğu kaydedildi.